Kanuni Sultan Süleyman ne diyor? Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Allah-u Teala o sıhhati bizden, o nefesi aldığı zaman, acı çekerek nefes aldığımızı düşünün. Onu aldığı zaman bize ne hale geliyoruz? Ne tür bir sıkıntı yaşıyoruz? Nefesin kıymetini biliyoruz değil mi? Sağlığın kıymetini o dakikada anlıyoruz hemen. Anlayıveriyoruz. Dişimiz ağrıdığı zaman değil mi? Sağlığın kıymetini anlamakla birlikte doktorun da kıymetini anlıyoruz. Bir diş, diş doktoru olsa şöyle sağlam şu ağrımı dindirse arkadaş. Peki ruh sağlığımız? Beden sağlığımıza biz bu kadar önem veriyoruz. Ruh sağlığımız nerelerde geziyor? Bizim beden dışında bir takım özelliklerimiz de yok mu? Yani vücudumuzun sağlığını, hücrelerimizin sağlığını düşünürken beden ve hücrelerimizin ötesinde bizim bir anlamımız yok mu? Yani bizim hayvandan farkımız yok mu? Ne tür cevherler verilmiş acaba bize? Bunun farkındalığı yok mu? Olmasın mı? Kendimizi tanımayalım mı? Biz kimiz? Sen kimsin? Kimsin? Neredesin? Nereye gidiyorsun? Bu hayat gemisine geldin. Kim gönderdi? Evet, anne babayı vesile etti ama gönderen irade, külli irade senden ne istiyor? Ve sen iki liman, cennet ve cehennem denilen bir takım peygamberlerin getirdiği bir haberle bilgilendirildin. Bundan kaçışın da yok. Duymadım, bilmedim, görmedim deme şansın da yok. Bu peygamberler geldi ve dedi ki, bu gemi iki limana gider. Biri cennet, diğeri cehennem. Her gün şu şu esaslara dikkat edip, her gün iki takla atıp bir amuda kalkarsanız cennete, yapmazsanız cehenneme gitme riskiniz doğar. Siz de buna iman ettik, inandık deyip de sonra bunu yapmazsanız hangi durumlar oluşur konusunda gençler düşünmek zorundadır. Düşünmeliyiz. Çünkü biz bunları muhasebe etmezsek, düşünmezsek yarın önümüze faturası gelecek. Biz deve kuşu gibi başımızı avcıyı görünce kuma gömdüğümüzde, biz bunu düşünmek istemediğimizde de müstakbel kaderimiz ölüm oku bir gün bizi vuracak. Bizim bu gülüşlerimizin, bu oynayışlarımızın, eğlencelerimizin ötesinde bize doğru çekilmiş bir ok her saniye yaklaşmaktadır. Bu ölüm oku illa seni, beni, Nazım'ı, Ali'yi, Barış'ı, Ayşe'yi, Fatma'yı vuracak.
Bunun ıskalama şansı yok. Yedi sülalemizi gömdü toprağa. Yedi sülalemize gidip Yasinler okuyoruz mezarlarda, öyle değil mi? O halde ne yapmak lazım? Tedbiri almak lazım. Düşünmek lazım. Hani düşünürün biri demiş ya, hayat çok tehlikeli bir iştir çünkü sonu ölümdür. Sonu ölü, ölüm olan bir işe soyunmuş durumdayız. Sonunda en büyük tehlike var. Yani çok istemediğimiz, korktuğumuz, ürktüğümüz bir tehlike var. Nedir o? Bütün hayatların sonu nedir arkadaşlar? Ölüm. Peki ölüm bir başarısızlık mıdır? Kötü bir sonuç mudur? Ölüm kaçılası bir iş midir? Büyük bir bela mıdır, musibet midir? Evet. Ama kaçılası bir iş midir ve kaçabilir miyiz? Kaçamayız. Peki çaresi nedir? Tasavvuf büyüklerinin ölüme yaklaşımı konusunda enteresan geçmişimiz vardır. Kültürümüzde bunun zengin bir takım diyalogları, menkıbeleri arz edilir, kitaplarda nakledilir. Mesela ölüme Mevlana Şebi Aruz der. Sevgiliye kavuşma anı. Sevgiliyle buluşma günü der ölüm gününe. Peki sevgili kimdir? Öldüğümüzde kavuştuğumuz en sevgilidir. Bu en sevgili kimdir? Bu en sevgili Kur'an'da Bakara suresi yüz altmış beşinci ayette geçen Eşeddu hubben lillah, iman edenlerin en çok sevmesi gereken zattır. Kimdir o zat? Allahu Azimüşşan'dır. İman eden kimseler en çok kimi severler? Allahu Azimüşşan'ı severler. Peki nasıl severler? Hiçbir şeyi onun hatırına feda etmezler. Onun hatırı her şeyin üstündedir. Onun adı geçti mi akan sular durur. Hatta ona öyle aşıklar vardır ki, Allahu Azimüşşan'a öyle aşık zatlar vardır ki bu aşklarıyla denize kavuşmak için çırpınan bir ırmağa, sele dönüp baksalar ve Allah'a yalvarıp yakarsalar, o nehri, aşağı doğru akan nehri yukarı akıtırlar. Allah'a aşk öyle bir şeydir kıymetli kardeşlerim. İnsan Allah-u Teala'ya tüm benliğiyle, varlığıyla aşık olduğu zaman Allah-u Teala mükevvenatı, eşyayı, kainatı, evreni ve evrendeki her şeyi onun hizmetine verir. Çünkü insan halife olarak takdir buyurulmuş bir zattır. Alem insanın etrafında döner. İnsan bu alemin tabiri caizse efendisidir. Ama nasıl bir efendidir? Sahibine nankörlük etmeyip, Kainatın yaratıcısına dönüp aşk ile, muhabbet ile, sevgiyle kul olmayı kabul ettiği an, kainatın sahibi tarafından aleme takdir buyurulan yönetici gibidir. Halife o demektir. Neden yaşıyoruz? Yani bir hayat gemisine binmişsek, bu gemide kaptan şoförün dizel yağını, geminin markasını, meteoroloji koşullarını, suyun derinliğini, tayfaların yedi sülalesini öğreniyoruz bu hayat gemisinde. Ancak geminin nereye gittiğini hiç bilmiyoruz, düşünmüyoruz dersek bu yaptığımız iş akıllıca bir iş olmaz. Eğer bir hayat gemisine gelmişsek hep beraber, bu hayat gemisinde öncelikli düşünen akıllı insanın yapması gereken, öncelikli sorması gereken soru şu değil midir? Ne işim var benim bu gemide? Ben ne arıyorum bu gemide? Ve bu gemi nereye gidiyor? Eğer hayat dediğimiz gemi, hayat gemisi hareket ediyorsa, zaman akıyorsa, eğer geminin nihayetinde bir takım insanlar ölüm diye bir son ile karşılaşıyorlarsa şayet, o zaman gemideki yolcuların ya ölüm bir sonsa, hepimiz öleceksek niye yaşıyoruz ki? Bu gemide ne işimiz var ki diye sorması en fıtri, en doğal, en tabii sorudur ve en akıllıca sorudur. Gemiye binmiş bir insanın gemideki yolculuktan habersiz, gemiden habersiz, varacağı limandan habersiz tutumuna tam anlamıyla biz gaflet deriz ve hatta belki dalalet diyebiliriz, öyle değil mi? O halde bu hayat gemisine bizi gönderen güç ve kuvvet ve kudret, yani Allahu Azimüşşan bu gemiye, bu dünya gemisine bizi bindirdiğinde, bu yolculuğa bizi gönderdiğinde bizden ne istiyor? Ve bu hayatın anlamı nedir? Bu yolculuğun gayesi nedir konusunda gençlerin beş dakika dahi olsa hiç düşünmemeleri gençliklerine yazık dedirttirir. Yani Allahu Teala eğer akıl verdiyse aklınızı meleke olarak kullanmak, onu işletmek durumundasınız. Bunu yapmazsanız diğer varlıklardan çok fazla bir farklılığınız ve ayrıcalığınız kalmaz. Çünkü hayvanlar da yaşar arkadaşlar. Bitkiler de bilirsiniz, malum biyoloji derslerinde gördünüz, canlılar alemine dahildir. Otlar da canlıdır. Öküzler de doğar, büyür, çoluk çocuk sahibi olurlar, iş üretirler ve ölürler.
Ama insanın hayvandan farkı, ayrıcalığı vardır. O, öncelikle akıl melekesini doğru kullanmasıyla ortaya çıkar ama ben diğer yazar ve düşünürlerden farklı olarak, diğer konuşmacılardan daha farklı olarak insanın sadece akıl melekesiyle hareket eden bir canlı olduğunu, başka bir ayrıcalık ve özelliğinin olmadığını savunmuyorum. Aksine akıldan çok daha kıymetli cevherlerimiz var. Aklın ötesinde cevherler verilmiş bize. Biz bir hazinenin ta içindeyiz aslında. Peki bu cevherler, bu büyük nimetler nelerdir acaba? İnsan olarak sadece ve sadece insan olarak yaratılmak suretiyle doğuştan bir takım mücevherata konmuşuz. Bir hazinenin içinde doğmuşuz. Niye? Çünkü insanız. Demek insan çok kıymetli bir varlık. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ takvim ayeti yahut estağfirullah وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem ayeti işte bunu anlatır. Adem oğlu, insanoğlu çok özel bir varlıktır. Allah-u Teala ona özel nimetler, cevherler, özel istidat ve kabiliyetler vermiştir. Ey gençler! Bu kabiliyetlerin ne olduğunu sorgulayınız. Ben bu hayata niye geldim? Bu gemi nereye gidiyor? E Allah var. O halde ben Allah'la kavga mı etmeliyim? Sevmeli miyim? Nefret mi etmeliyim? Korkmalı mıyım? Bunları düşünmüş. Allah'tan korkulur mu, sevilir mi? Nefret mi edilir, kavga mı edilir? Bu ilişkiyi nasıl tanzim edeceğiz? Çünkü en önemli varlık Allah, yaratıcı. Yani gördüğün hayatta ne görüyorsan hepsinin banisi, yapıcısı, halikı, yaratıcısı. Onunla kavga etmek mi mantıklı, anlaşmak mı mantıklı yani? Kavga yapıyorsak da bu çok doğal bir kavgadır, olabilir, mümkündür. Ama bir şeye çok dikkat edin. Ne yaparsanız yapın Allah'a karşı samimi ve harbi olun. O sizi asla yanlış anlamaz. Anneniz yanlış anlayabilir. Babanız yanlış anlayabilir. Dostunuz da bir gün ters düşersiniz belki. Yahut ona çok uygun gelmeyen bir davranış yapabilirsiniz, yanlış anlayabilir. Ama Allah-u Teala'yı şöyle düşünün, sizi asla yanlış anlamayacak. Bin defa da yanlış yapsanız özür dilerim.
Yanlış yaptım. Bunu inşallah bir daha yapmayacağım dediğinizde sizi affedebilen, kin gütmeyen, sıfır kilometre tekrar yapabilen zattır. Kusurlarınızı ve kusurlarınızla birlikte sizi kabul eden bir zattır. Sizi her konumda dinleyen bir zattır. Benim vaktim yok. Yarım saat sonra söyle. Şu an müsait değilim. Randevu al gel demeyen zattır. Her şeye gücü yeten bir zatın seni dinlemesi sana nasıl bir duygu verir? Ey genç adam! Bunu bir değerlendir bakalım. Madem bu bir buçuk milyar, iki milyarlık İslam coğrafyası en çok Allah'ı sever ve ona tam samimi bir kalple iman ve tasdik eder ya, o halde her şeye gücü yeten bir Allah'a iman eden İslam coğrafyasının bu kaygı ve korkuları nedendir? Her şeye gücü yeten bir zata iman etmiş adamın kaygı ve korkusu kalır mı? Demek problemlerde Allah'a imanda problemleri var İslam coğrafyasının. Allah'a gerçekten iman ediyor mu Müslümanlar? Allah'a gerçekten inanıyor muyuz, güveniyor muyuz? Bu soru zor bir sorudur. Bunu biraz daha açalım o zaman. Akıl düzlemine indirerek soralım. Hani farklı farklı melekelerin olduğunun izahı için ayağa kalktım. Ayağa kalkınca anlam sizde de değişti, bizde de değişti. Bu aklın çok izah edebildiği bir şey değil aslında. İnsanda ruh potansiyeli var ya, sen öyle bir ruhsun ki buradan masaya yumruğunu vurup gerekli frekansı yaysan dünyanın gidişatı değişir. Tek bir insan bunu yapabilir. Tek bir insan dünyanın ve insanlığın kaderini değiştirebilir. İslam bunu bana öğretti. Size de öğretsin. Hazreti Muhammed Mustafa'yla. Ama doğru duruşu yapan, adam gibi duruşu yapan bir zat ile aleyhissalatu vesselam. Doğru bir haleti ruhiye ile, doğru bir akılla, doğru bir tutum ve eylemle, doğru bir niyetle, doğru bir hedefle, maksatla ve doğru kişilerle.